Benim helak olacağımı sandılar, Allah bana uzun ömür verecek, görecekler. Benim helak olacağımı düşünenlerin hepsi ben hayattayken helak olacaklar. Boş yere bunu bekliyorlar. Görecekler, Allah bana uzun ömür verecek. Bana kumpas kuranların hepsi eceliyle ölecekler. seksen altıdan beri, isim versem hepsi ünlü şahıslar. yüz yıla yakın hapis cezası istemişlerdi doksan dokuzda da, üst üste yetmiş dört yıl istemişlerdi. Hepsi ahiretten beni seyrediyorlar. Hepsinin toplu bir arada olduğunu göreceksiniz. Boşuna kendilerini boş avuntularla oyalamasınlar. Allah yaratıyor hepsini. Bilimsel bu gerçek, beynimde görüyorum sizi. Lenin diyor ki, en tehlikeli konu budur diyor. Sakın bu konuya girmeyin diyor. Milli Eğitim Bakanı da bu konuya girmiyor. Kimseyi bu konuya sokmuyorlar. Allah burada şu anda. Dolayısıyla kendisiyle uğraştırtmaz. Kendisine meydan okunmasından da hoşlanmaz. Gazaplanır. Zannediyorlar ki din milattan önceki yıllarda gazaplandırıyor. Kendisiyle bağlantı kesilirse Allah gazaplanır. Allah'ı öfkelendirmezsek bereket buluruz. Allah, beni unuttular ben de onları unuttum diyor. Ama detaylarını vermiyorum. Kur'an'da beş yüz ayet vardır. Dolayısıyla bu şeriatçılık filan değil.